Efendim saygılar herkese, günün E Y T haberleriyle beraberiz. Bugün biliyorsunuz e, komisyondan önceki son gün, yarın komisyon yapılacak saat on birde E Y T ile alakalı komisyon toplanacak ve bugün de e, önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Açıkçası güne başladığımızda gün içerisinde E Y T ile ilgili önemli haberler e, yoktu e, ve bunların da biraz birikmesini bekledik ve günün E Y T haberlerini de o şekilde yapalım istedik. Bugünkü yayın akışımızdan hemen kısaca hızlıca bir bahsedelim. E, bu akşam saat yirmi birde e, günün E Y T haberlerinden sonra Haberin Var mı programı var. O programda biliyorsunuz günün gelişmelerini aktarıyoruz, konuşuyoruz. Saat yirmi ikide de e, Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz konuğumuz olacak. Onu da ifade etmiş olalım değerli izleyenler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konulara bir bakalım. E Y T'de ne olacak? beş bin prim günü düzel-, düzeltilecek mi komisyonda? Yoksa beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş olarak mı kalacak? Bunları bugün konuşup değerlendirmeye çalışacağız. E, muhalefetin tabii baskıları var. E, sosyal güvenlik uzmanlarının açıklamaları var. Dernek başkanlarının açıklamaları var. E, bunların dışında da önemli gelişmeler var. Bunları birlikte konuşacağız. <clears throat> Gelen izleyicilerimize hemen hatırlatalım. Yayını beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın değerli izleyenler. Ee, bize süper chat veya süper sticker'dan da durumunuza göre destek olabilirsiniz. Bir de anket açtık. Ankette dedik ki e, beş bin prim günü sizce nasıl değişti diye sorduk. E, burada meclise gelince değişti seçeneği koyduk. Bir de en başından beri beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş günü diye bir seçenek koyduk. Şu an yüz elli kişi oy kullanmış. yüzde yetmişi meclise gelince değiştiğini şu an için düşünüyor. yüzde otuzu da en başından beri böyleydi diye cevap veriyor. E, ve şimdi bu anketin sonucuna yayının sonuna doğru bakacağız. Yorumlarınıza da e, bakacağız değerli izleyenler. Şimdi konuşalım, değerlendirelim. Bugün neler oldu? Muhalefetten ne gibi açıklamalar geldi? Meral Akşener'den bir E Y T tepkisi geldi. Tabii biliyorsunuz şimdi iktidar e, en başından beri beş bin çıkacağı beklenirken beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim günü gibi bir şey çıkınca e, muhalefet de şu an bununla ilgili açıklamalar yapıyor. İşte dün mecliste Özgür Özel açıklama yaptı, Veli Ağbaba yaptı. Farklı farklı milletvekilleri muhalefetten açıklamalar yaptı. E, ve açıklamalar eğer bununla alakalı bir e, çözüm olmazsa, yani beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş şeklinde e, yasa geçerse muhtemelen seçime kadar muhalefet bunu kullanacak. Diyecekler ki bakın emeklilikte yaşa takılanların yaş problemlerini çözdünüz ama bu kez de prime taktınız diyerek bunu e, bu seçim sürecinde kullanacaklar. Burada tabii e, artık karar iktidarın kararı olacak. Bunu son kısımda bir değerlendiririz. Ne olur ne biter şeklinde. Akşener'in kısaca bir konuşmasını hatırlayalım. Bugün konuşmasında E Y T ile alakalı prim konusuyla ilgili şunu söyledi.
Gün sayısı değiştirilmiyor. Oysa iktidar yaptığı kafa karıştırıcı açıklamalarla insanımızı bunun tersine inandırdı. Ve gelinen noktada E Y T'li kardeşlerimiz şimdi de prime takıldılar. Buradan iktidara seslenmek istiyorum. Net bir şekilde bilgilendirmediğiniz için vatandaşlarımız borçlanma hakkından faydalanmak adına arabasını sattı, kredi çekti, para yatırdı. Şimdi onlara prim ödeme gün sayınız yetmiyor diyorsunuz. Biz boşuna devlete ciddiyet yakışır, devlete liyakat yakışır demiyoruz. Madem bizim çağrımız ve mücadelemizle harekete geçtiniz, bari çözüm önerimizi de bütünüyle alsaydınız kardeşim. Madem gider ayak seçim için de olsa milletin yararına bir iş yapacaksınız, bari onu da doğru düzgün yapsaydınız.
Evet, yani bu konu kullanılır. Seçim sürecine kadar eğer bununla ilgili bir düzeltilme yapılmazsa kullanacaktır muhalefet bunu. Bu da hakkı yani muhalefetin. E, bugün Meral Akşener açıklama yapar. Yarın muhalefetin başka e, figürleri açıklamalar yapmaya devam edecektir. Tabii komisyonda da bu tartışılacak. Daha komisyon ayağında da bu tartışmaları göreceğiz. Oradaki milletvekillerinden biraz off the record gidiyor ama milletvekilleri genelde kendi sosyal medya hesaplarında paylaşımlar yapıyorlar. Onları da görmüş olacağız değerli izleyenler. Evet, bir de C H P'den tepki geldi. Faik Öztrak e, bu konuyla ilgili tepki gösterdi. Artık biliyorsunuz yani E Y T, E P T olarak <laughs> bir anlamda değiştirilmiş gibi e, söylemlere yansımış gibi görünüyor. Faik Öztrak da dedi ki emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çağrıda bulundu. E, E Y T'yi bitiriyoruz deyip E P T mağduru yaratmayın dedi. Yani emeklilikte yaşa takılanları bitiriyoruz deyip emeklilikte prime takılanlar diye bir şey yapmayın diye çağrıda bulunmuş oldu. Ali Tezel'in bir takım açıklamaları oldu. Ee, ona onları aktarmak istiyorum. Ali Tezel e, Gazete Karınca'da konuşmuş ve orada E Y T meselesiyle ilgili bir takım açıklamalar e, yapmış. Ali Tezel diyor ki iktidarda kalma kaygısıyla yapılan düzenleme E Y T'lilerin beklentisini karşılamıyor diyor. Ve E Y T'lilerin vatandaşların beklentisinin beş bin prim gününü hatırlatmış. Bu şekilde işe giriş tarihine göre erkekler her yıl yetmiş beş puan, kadınlar içinse her yıl elli puan artan bir kademeye geldi. E Y T'de yaş kalktı, gün kademesi geldi. Önümüzdeki Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek. beş bin günle eşitlenmesi doğru olacak. Yaş kaldırılacak ancak kademeyi kaldırmadılar. beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş arasında devam etmiş oldu diye ifade ediyor ve e, şöyle bir e, konuşması var. Önemli kısım kısmı. Diyor ki Cumhurbaşkanı daha önce bu yasaya tamamen karşıydı. Fırsatçılar türemiş, benim iktidarıma mal olsa bile bu yasayı çıkarmam demişti. Önümüzdeki seçimlerin kaygısıyla çıkarma kararı aldı ama E Y T'lerin istediği gibi çıkması lazım. Seçimde de beklentilere karşılık gelmeyecek diye düşünüyorum. İktidarda kalmaya devam ederim düşüncesiyle E Y T'liye bunu veriyor ama istenilen bu değil. Kimsenin emekli olamayacağı bir sistemi e, çıkarırsa ne ol? Kimsenin emekli olamayacağı bir sistemi çıkarsa ne olur, çıkarmasa ne olur? O sebeple E Y T'lerin beklentilerine uygun doksan dokuz öncesindeki hakların verileceği şekilde düzeltilmesi lazım. Dönülmediği takdirde çıkarılmasının bir anlamı yok diye e, bir açıklaması var Ali Tezel'in e, bu konuşmalar arasında. Şimdi e, yani genel başlık olarak diyor ki işte iktidarda kalma kaygısıyla bu yasayı getirdiler ama E Y T'lilerin beklentisine bu karşılamıyor diyor. Özellikle primde patlak verdi yani konu. E, komisyonda da uzun uzadıya tartışılacaktır. E, ya böyle geçecektir ya da bir müdahale olacaktır. beş bine getirecektir. Şimdi dernekler e, komisyon için hazırlığa geçmiş durumda değerli izleyenler ve e, komisyonla ilgili e, paylaşımlar yapmaya başladılar. E, Komisyon Başkanı Cevdet Yılmaz, AK Parti Milletvekili Cevdet Yılmaz çağrıda bulunmuştu. İşte davet etti yani resmi olarak dernekleri. EYTADER Başkanı Nalan Esmeray da e, bununla ilgili bir tweet attı. Dedi ki değerli e- emeklilikte yaşa takılanlar e, EYTADER olarak e, davet üzerine iki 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 bin yirmi üç saat on birde yapılacak Plan ve Bütçe Komisyonu e, Komisyon Başkanı Sayın Cevdet Yılmaz tarafından resmi olarak davet edildik dedi e, ve teşekkürlerini sundu. Bunun dışında E Y T Federasyonu da davet edildiğini e, açıklamıştı ve bugün Gönül Boran Özüpak'ın atmış olduğu bir tweette de şu vardı. Aylardır kamuoyuna doksan dokuz öncesi hakların verileceği lanse edildi. Mağdurlar umutlandırıldı. doksan dokuz öncesine göre borçlanmalar yapıldı. Yasa şu anki prim esasıyla şartlı getirildi. Hak sahipleri olarak şart kabul etmiyoruz. Tüm şartları kaldırın diye e, böyle bir ifadesi oldu. Ve e, en çok tartışılan konular arasında e, şöyle bir konu vardı. E, onu ifade edelim, aktaralım. E, Mehmet Ali Mehmet Ali Çelik, evet Mehmet Ali Çelik E Y T platformu sözcüsü olarak e, da geçiyor. Mehmet Ali Çelik'in bir açıklaması oldu. E, onu şu anda e, ekranlarınıza vereceğim. Bu arada E Y T platformu ve EYTADER'in ayrı olduğunu ben biliyorum. Yine de e, Nalan Hanım'a sordum teyit almak için. E Y T platformu sözcüsü Mehmet Ali Çelik şöyle bir ifade kullandı e, Kanal D Haber'de. Yani Kanal D'den kaynak aldığımız haber. E, Kanal D'de Mehmet Ali Çelik şöyle söylüyor. Diyor ki hiçbir zaman beş bin prim olacağı söylenmedi diyor.
Komisyonda beş bin talebimiz olmayacak. Yani böyle bir talebimiz olmayacak diyor hani. Çünkü Kanal D'nin aktardığına göre beş bin talepleri olmayacak şeklinde yazılmış. Ve şöyle söylüyor, e, niye olmayacak diyor. Çünkü bizim amacımız yasanın bir an önce çıkarılması diye e, ifade e, etmiş. E, burada da ister istemez şimdi e, böyle bir şey söyleyince herkes tedirgin oldu. Niye böyle oldu falan gibisinden. E, şunu söyleyelim, Nalan Hanım e, bununla ilgili itirazlarını yapacaklarını dile getirmişti yayınımızda ve beş bin şeklinde düzeltileceğini düşündüğünü ifade etmişti. Herhalde bununla ilgili iki üç tane yayını var. E, bu konuda Mehmet Ali Çelik'le aynı e, açıklamaları yok. Ben o şekilde biliyorum. Mehmet Ali Çelik'in açıklaması bu noktada bu şekilde. Yani Mehmet Ali Çelik'e göre Mehmet Ali Çelik diyor ki e, hiçbir zaman beş bin prim olacağı söylenmedi. E, bizim de böyle bir talebimiz olmayacak. E Y T platformu olarak bizim amacımız burada yasanın e, bir an önce çıkması diye söylüyor. E, onu da ifade etmiş e, olalım. Yani buradaki temel durum, e, şimdi Nalan Hanım'ı soranlar oldu çünkü bana hani sürekli yayın yaptığımız için. Niye böyle söyledi Nalan Hanım, Nalan Hanım derneğe vermeyecekmiş falan, işte itiraz etmeyecekmiş falan diye soranlar oluyor da e, EYTADER ve E Y T platformu ayrı diye biliyorum ben. Çünkü Nalan Hanım'ın ilk bu beş bin gün ortaya çıktıktan sonra kendi ifadeleri var yani. Diyor ki biz bunu kabul etmeyeceğiz. E, bunu da düzeltileceğini umut ediyorum, düşünüyorum diye ifade etmişti. Onu da e, söylemiş olalım. Bir de şunu ekleyelim. E, Mehmet Ali Çelik'in dediği, e, bu arada Mehmet Ali Çelik eğer bugün müsait olursa kendisini yayına da, yayında da ağırlamak isteriz. E, bekleriz yani buradaki bu açıklamasını ile ilgili bir açıklaması olacak mıdır, olmayacak mıdır? Akşam iki tane yayınımız var. O yayınlardan bir tanesine kendisini de davet etmiş olalım. Ee, yani buradaki benim takıldığım şey şu oldu. Hani hiçbir zaman beş bin prim olacağı söylenmedi konusu. Ya bunu bakan söyledi zaten. Hani bunu söyleyen kişi bakan. Yani bunu nasıl... Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Ee, uzun bir süre şey tartışıldı değil mi? Mesela prim şartı gelecek mi? Hatırlarsınız yani bu yayınları yaptığımızda daha yaş şartı kaldırılmadan önce hep şeyi konuşuyorduk. Şu kadar prim olacak, bu kadar prim olacak. Sonra bakan çıktı dedi ki bu komisyonda on bir Kasım'da e, öyle bir prime takılma falan olmayacak dedi. Yani doksan dokuz öncesi neyse onu vereceğiz dedi. Öyle bir açıklaması oldu. E, sonra insanlar da gitti ne yaptı? Borçlandılar. Doğru mu yani? Bakanın bu açıklamasına bakarak borçlanmalarını yaptılar. Niye borçlandılar? Çünkü vatandaş gidiyor bakıyor işte dört bin sekiz yüz günü var. Farazi konuşuyorum yani. Dedi ki ben gideyim kredi çekeyim, elimdeki arabayı satayım, onu yapayım, bunu yapayım, borçlanayım, bunu beş bine tamamlayayım. Yaş kaldırılırsa da emekli olayım diyerek böyle bir adım attı. Ee, Ve ona güvenerek de adım atıldı yani şimdi. Ama burada hani bu söylenmedi demek doğru bir ifade olmaz. Bakanın kendi açıklaması var yani. Onu da ifade etmiş olalım. Şimdi S G K İl Müdürü'nden bir E Y T eleştirisi geldi değerli izleyenler. Ee, İzmir Sosyal Güvenlik İl Müdürü Yavuz Kurt katıldığı bir programda E Y T ile alakalı şöyle ifadeler kullanıyor. Diyor ki e, Türkiye gibi gelişme yolunda olan ülkeler için çok para çok kıymetli. E Y T ile ilgili konuşuyor yani bu konuşmasında. iki bin yirmi üç bütçesi hazırlanırken eğitim harcanacak para olarak altı yüz seksen beş milyar lira öngörülmüştür. Bu dört yüz otuz beş milyara düştü. Türkiye'nin kalkınması ve ekonomik büyümesi için iki şey nedir deseler, biri eğitim harcamalarıdır, diğeri yatırım harcamalarıdır. E, eğitim bütçesinden tasarruf ettik. E, ve burada E Y T'ye yönelik bir eleştirisi oluyor. Diyor ki E Y T'lilerin neden bu kadar istekli olduklarını bir E Y T'li olarak anlamıyorum. kırk beş yaşındayım. Önümüzdeki sene Mart ayında emekli maaşı alarak emekliliği hak ediyorum. bir doksanlık adam, bir doksanlık adamı kırk altı yaşında emekli edemezsiniz. Çok üzülüyorum ama üzerine söyleyecek bir şey yok diye e, böyle bir eleştiride bulunuyor. E, S G K İzmir İl Müdürü'nden böyle bir eleştiri geldi. Tabii bu E Y T tartışmaları sürerken e, farklı farklı e, konularda da istekleri olan e, vatandaşlar da oluyor. E, Beşiktaş yazılarıyla tanınan Melike Ulus. Melike Ulus'un da bir e, açıklaması oldu. Melike Ulus da dedi ki sekiz bin dört yüz gün ödenmiş prim gün sayım. yirmi dört yıl aralıksız çalışma hayatım var. bin dokuz yüz doksan dokuz Ekim ayında iş hayatına başladım diye ben daha on üç sene mi çalışacağım şimdi? Bu mu adalet diye e, tepki gösteriyor. Yani diyor ki yani benim buradaki tek handikapım sekiz Eylül doksan dokuzdan önce işe girmemiş olmam mı diyor. Yani çok kısa bir farkla kaçırıyorum demeye çalışıyor. Buradan isyan ediyor yani Beşiktaş yazılarıyla tan- tanınan Melike Ulus'un da e, böyle bir isyanı oldu. Şimdi bir e, istifa var değerli izleyenler. İstifa demeyelim şimdi, yanlış bir şey kullanmayalım. İstifa demeyelim de ona ne diyelim? E, Ekrem Açıkel biliyorsunuz E Y T ile alakalı sürecin başından itibaren T G R T Ana Haber'de E Y T'ye hep şey ayırırdı, yani vakit ayırırdı. E Y T ile ilgili açıklamalar yapardı. Oradan bir bilgi aktarmaya çalışırdı. E, tepkisini koyardı. Ve Ekrem Açıkel e, bu açıklamayı yaptı. Dedi ki değerli dostlarım, beni yalnız bırakmayan can kardeşlerim, canım Türkiye'm, benden duymanızı isterim. E, aksi size saygısızlık olurdu. Dönemsel yorgunluk sebebiyle dinlenmem gerekti. Bu akşamla birlikte bir süre T G R T ana haber bülteninde ol, olamayacağım, Twitter'dan yazar çizerim diye böyle bir açıklama yaptı.
E, tabii bu farklı bir şekilde yorumlandı. Denildi ki ya Ekrem Açıkel en son biliyorsunuz reytinglerde ilk sıralardaydı yani. T G R T ana haber. Fox'u geçmiş. E, çok izlenen ana haber bültenlerini geçmiş. Tabii bu niye geçiyor ben size söyleyeyim yani. E Y T'liler izliyordu yani. Açık açık söyleyeyim. E Y T'lilerin şu an Türkiye'deki en aktif haber takibi yapan kitle E Y T kitlesi. T G R T'de durduk yere reytinglerde bire geçmedi yani. E, Ekrem Açıkel bununla ilgili sürekli özel haberleri oluyordu. Orada da e, bunu ifade ediyordu. Ama bir anda böyle bir şok yani T G R T'den ayrıldığını, yani ayrıldı demeyelim de dönemsel olarak dinleneceğim dedi. Tabii neden ayrıldığı soru işaretiyken, soru işaretiyken e, İsmail Saymaz bununla ilgili bir tweet attı. Dedi ki e, T G R T ana haberi haberlerini sunan Ekrem Açıkel bu görevinden ayrılmak zorunda bırakıldı diyor. Başarısızlıktan mı? Tam aksine diyor. Ekrem eleştirel sunumuyla T G R T ana haberleri izlenir kılmıştı. Bu yüzden seçim döneminde ekranlardan çekiliyor. Biliyorsunuz ara ara Ekrem Açıkel'in eleştirileri de oluyordu. Ekonomiye yönelik eleştiriler yapıyordu. Ve şöyle bir şaşkınlık oluşturuluyordu. Ya burası T G R T. Şimdi T G R T denilince ne geliyor aklına? İşte iktidara yakın olarak gösteriliyor. Ya işte bu adam nasıl burada böyle konuşuyor diye şaşıranlar oluyordu. Bu şekilde değerlendirildiği ifade ediliyordu. Ama bir yandan T G R T de reyting olarak özellikle ana haber, yani Ekrem Açıkel'in yaptığı ana haberde reyting olarak çok izleniyordu. E, ve işte Ekrem Açıkel'in ayrılmasıyla alakalı İsmail Saymaz da diyor ki görevinden ayrılmak zorunda bırakıldı diyor yani. Böyle bir ifade bulmuş. Yani buradaki şeye göre Ekrem Açıkel seçim döneminde olmayacak, sonrasında geri gelecek şeklinde sanki böyle bir mesaj almış olalım. Şimdi e, komisyon yarın saat on birde komisyon var. E, herkes komisyonu bekliyor. Komisyonda neler olacağını merak ediyor. E, ve orada ne çıkacak acaba? Komisyonda ne tartışılacak? Dernekler gidecek. Dernekler orada işin içerisine müdahale edebilecek mi? Veya muhalefet orada müdahale edebilecek mi? Kamuoyuna bu nasıl yansıyacak? Ama burada kesin olan bir şey var. Onu ifade edelim. Buradaki en büyük, en beklenilmez şey normal şartlarda şimdi artık kalktığı için çok fazla konuşulmuyor. Yaştı. Yaş kaldırıldı. Hükümet kendisine çok büyük bir artı puan yazdırdı. Çünkü insanların aklında herhangi bir prim detayı yoktu. Niye yoktu? Bunu altını çizerek söylüyoruz. Çünkü bakanın açıklamaları vardı. Böylesine bir adımı atmışken en son dönemde E Y T'liler şuna itiraz ediyordu. Diyordu ki kardeşim bunu meclise getirin, bizi oyalıyor musunuz diye itiraz ederken şok bir anda beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim günü karşılarına çıktı. Yani zaten böylesi stresli, böylesi problemli bir dönemde, gergin bir dönemde bir de prim şartının getirilmesi, tabii ki herkes kapsamıyor ama yüzde ellisini kapsıyor durumda en azından bizim yaptığımız anketlerde, büyük bir hayal kırıklığına yol açtı. Bu şekilde bu yasanın çıkması iktidar tarafından nasıl değerlendiriliyor bir bakmak gerekiyor.
Yani vatandaşların burada kendine göre vermiş olduğu refleksler olabilir. E Y T'lilerin bir kısmı diyebilir ki ya benim takıldığım bir durum yok. Yaş olarak da takılmadım. Ben ona göre bir oy kullanacağım diyebilir. Ee, tepki olarak oy verecek olup prime takılıp takıldığı için oy vermeyecek olan da olabilir. Artı, artık orada bir seçenek yapılacak ama şu bir kesin. Bu iş primle alakalı bu süreç E Y T çıksın veya çık, yani E Y T çıktıktan sonra sürecek. Bu tartışmalar hep devam edecek. Ne zamana kadar? Seçime kadar. Hatta o seçim döneminde kalmayacak, diğer seçim dönemine de sıçrayacak. Ama bununla ilgili iktidar bu üzerindeki baskıyı kırabileceğini düşünüyorsa kademelendirme sistemi getirilecektir diye tahmin ediyorum. Eğer ki diyeceklerse ya bakanın bu kadar açıklaması var beş bin prim günüyle ilgili. Biz burada bu yasayla ilgili büyük bir adım attık, yaşı kaldırdık. Şimdi bu noktadan sonra prim getirirsek büyük bir hayal kırıklığı olur. O yüzden bunu düzeltelim diye komisyonda düzeltilebilir. Burada artık e, seçim iktidara kalmış gibi görünüyor. Tabii kamuoyunda nasıl yansıyacağı, nasıl tartışılacağı da önemli bir konu. Peki e, değerli izleyenler, saatlerimiz e, saatlerimiz saat on sekiz otuz beşi gösteriyor. Bu akşam saat yirmi ikide e, Emin Yılmaz konuğumuz olacak, sosyal güvenlik müşaviri ve saat yirmi birde de haberin var mı olacak. Nalan Hanım'ı bir arayacağım. Normalde cuma günü yayınımız oluyor. Komisyon öncesinde eğer müsaitliği varsa yayına davet edeceğim. Ee, müsait değilse de yarın akşam yayını yaparız ya da yarın gün içerisinde yapmaya çalışırız. Değerli izleyenler, e, onların da kendilerine göre şu anda planları var, programları var, komisyona gidecekler. E, onu ifade etmiş olalım. Peki saat yirmi birde tekrar buradasınız. E, haberin var mıyla karşınızda olacağım. Günün önemli gelişmelerini, haberlerini aktaracağım, konuşacağız. E, paylaşacağız haberleri, yorumlayacağız. E, önemli gelişmeleri özet halinde sizlere sunacağız değerli izleyenler. Çıkmadan yayını beğenmeyi lütfen unutmayın. Unutmadan anketi de sonlandıralım. Yayının başında bir anket yapmıştık ve ankette e, şunu sormuştuk. Demiştik ki dört yüz yetmiş kişi oy kullanmış. Ankette e, beş bin prim günü sizce nasıl değişti diye sorduk. İki seçenek. E, meclise gelince değişti diyenler yüzde altmış dokuz. En başından beri değiş, en başından beri beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gündü diyenler de yüzde otuz olarak çıkmış. Ama büyük bir bölümü bu işin meclise geldiğini düşündüğünü ifade etmiş. Ee, yani ben de biraz bu düşüncedeyim. Yani bunu bu anket dışında öncesinde de konuşmuştuk. Çünkü bakan yani niye böyle bir açıklama yapsın? İki defa, üç defa üstüne basa basa bunu açıkladı. Ben bu konuyla ilgili e, ilgisi ve bilgisi olduğu için bakanın e, yani bu kadar net ve kesin konuşacağını düşünmüyorum. Eğer bir kademelendirme getirilmiş olsaydı başından beri, onu da ifade etmiş olayım.
E, Mehmet Sert demiş ki bakanın Bağkur prim eşitleme videosunu koyun lütfen. E, Mehmet Bey, eğer videoda bir telif, başka kanalın atabileceği bir telif yoksa, bizim yayınlayabileceğimiz bir video olursa tabii ki e, yine günün E Y T haberlerinde paylaşmaya çalışırız. E, peki saat yirmi birde tekrar buradayız değerli izleyenler. E, tekrar görüşmek üzere.